Akşama bana misafirlerim gelecek. Acaba onlar için yemek olarak ne pişirsem? Pişt, pişt. Merhaba, ben kendimi tanıştırayım. Ben kötü duygu, negatif düşünce. Akşam gelecek olan misafirler için iki saat yemek yapmakla mı uğraşacaksın? Bence hiç gerek yok. Direkt dışarıdan söyle. Ee, mesela bak hemen göstereyim sana. Hamburger, patates kızartması, pizza ve bol bol sağlıksız soslar ama çok lezzetli. Hmm. Hı hı, hemen telefon numarası verebilirim sana.
Hayır hayır, sakın sakın böyle bir şey yapma. Kendimi tanıştırayım. Ben iyi duygu, pozitif düşünce. Sakın dışarıdan sipariş verme. Çok sağlıksız. Evde yapmak gibisi yok. Mesela sebze ve meyveler. Tenceren var, suyun var, her şeyin var. Kendi yemeğini kendin pişirebilirsin.
Aa, evet, evet, hatta bu daha iyi olabilir. Dolaba bir bakayım. Bu sebzelerin yanında ne pişirebilirim acaba?
Kesinlikle. Bak bakalım.
Aha. Oo, tavuk. Güzel. Akşamki misafirlerim için tavuk pişirebilirim. Hem sağlıklı hem de lezzetli olacaktır. Hmm, bu tavukları nasıl pişirsem acaba?
Sulu yemek güzel olur. Soğanı kavurup tavukları ekleyip üzerine su koyabilirsin. Lezzetli olacaktır.
Aa, tabii haşlama. Hem de çok sağlıklı. Soğanı da doğrayayım.
Hı. Çok beceriklisin.
Ay. Asla becerikli değilsin. Bu soğanı düşürdün. Haşlama neymiş canım ya? Hasta hasta ziyaretine mi gelecekler ya da hastalar mı sana ziyarete gelecek?
Sen gider misin lütfen? <laughs> Çok iyi gidiyorsun. Elinin lezzeti çok iyi. Çok da beceriklisin. Eminim yaptığın yemek çok lezzetli olacak. Devam et.
Haşlama yapmaya devam etmek için eh, suyunu da ekleyeyim.
Hı hı.
Şimdi doğru ocağa. Şimdi haşlansın. Pişt, ha? Tuz, tuzu unuttun. Aa, haklısın, tuzu unuttum. Aa, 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 bu ne? E, bu tuzun ağzı açıkmış. Bütün tuz yemeğimin içine döküldü. Al işte, dedim ben sana. Beceriksizsin. Beceremedin işte. Bir tuz koymayı bile beceremiyorsun. Şimdi yemeğin çok kötü olacak. Misafirlerin geldiğinde bir tadına bakacak. Bu, bu ne diyecekler. Şimdi bence oturmalısın haline ve üzülmelisin kendine. Çok beceriksizsin sen. Kesinlikle otur ağlamaya devam et. Daha çok ağla.
<laughs> Yapamıyorum, beceremiyorum. Söylemiştim sana tatlım, en başından beri senin sipariş vermen gerekiyordu. Sen şimdi siparişi vermiş olsan eğer, ki hala şansın var. E, bu sefer de misafirlerin senin verdiğin siparişleri yediğinde ne kadar da lezzetli dediklerinde sen de ne diyeceksin biliyor musun? Ha? Hepsini kendimi yaptım ellerimle. Beğendiniz değil mi? Dersin ve onlar da sana hayran kalırlar. Aa evet haklısın, böyle yapabilirim. <laughs>
Sakın, hayır, asla böyle bir şey yapmamalısın. Kendin pişirmediğin yemekleri ben pişirdim diye misafirlerine ikram edemezsin. Eğer bu anlaşılırsa sana olan fikirleri değişebilir. Saygınlığın kalmaz. Yalan söylediğini anlarlar.
Bir daha bana güvenmezler değil mi?
Kesinlikle sana güvenmezler. Asla böyle bir şey yapma.
Haklısın, pozitif düşünce. İyi ama ne yapacağım ki ben bu yemeği? Tabii ki de mahvettiğim bu güzelim tavukların hepsini alıyorsun, direkt çöpe atacaksın.
Sakın çöpe falan atmayacaksın. Böyle bir şey yapmayacaksın.
Ay, bırak, bırak dedim sana, atsın çöpe.
<laughs> Her şeyin bir çözümü vardır. Sen gider misin bir? Şimdi Maşacığım, bu yemeği kesinlikle çöpe atmıyoruz. Üzerine biraz daha yemek ilave ederek tuz oranını azaltabilirsin. Eğer hala yoluna girmezse dürüst davranıp misafirlerine bir aksilik yaşadığını, bu sebeple yemek hazırlayamadığını söylersin. Onlar da anlayışla karşılarlar.
Aa, evet haklısın. E, peki ama ben bunun tuzunu nasıl azaltabilirim ki daha fazla?
Patates, tavuğun içine patates doğrayabilirsin. Tuzunu alacaktır. İnan bana, böylesi daha iyi.
Aa evet, bu çok iyi bir fikir. Daha önce okumuştum. Patates fazla tuzu alıyor. Evet. Eh, biraz daha su ekleyeyim. Eh, pişirmeye devam edeyim. <laughs>
Gördün mü? Her şey yoluna girdi. Güzel düşün, güzel şeyler olsun.
Güzel düşün, güzel şeyler olsun. <laughs> Güzel düşün, güzel şeyler olsun. Bak bakalım gerçekten de dediği işe yaradı mı şu anda? Seni sadece oyalayıp dakikalarını almış olabilir. Misafirlerin gelmesine son on dakika. Evet, on dakikam kaldı. Bir an önce ne olduğuna tam olarak karar vermeliyim. Bakalım tuzu yerinde mi? Hmm. Gayet güzel. İşe yaramış. Hadi canım. Git buradan seni kötü düşünce. Ha, al.